İnşallah Allah ümmeti Muhammed'in üzüne bakar ya Rabbil Alemin. Hastalığı da kazar üzerimizden koronanı inşallah. Hayır ol inşallah. Sağ olun, var olun.
In a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way.
İnşallah hayırlı yıl oldu, bereketli yıl oldu. Bütün ümmeti Muhammed'e, Muhammed'in üzerinden bu hastalık kalkar inşallah. İnşallah daha işler iyi olur, daha amana gideriz, vaziyetler daha iyi olur. İnşallah. Sağ olun, var olun.
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all.
Her şeyden önce hepinize diyorum, canın sağlıktan ve cevilden her il sizleri böyle kutlarıq. İnşallah yeni bir il oğlu bizim ümmet Muhammed sen ve cemi Iraklar için. Ve haz edarıq da Rabbil Aleminden duamız var. Bu kara bulutları kaldırsın Irak üzerinden. Emn aman olsun bir Irak'ta. Yani e, bu, bu bulutlar da kalksın, bu millet biraz yorgundu. İnşallah bunda Rabbil Alemin özü havl ve kuvvetiyla inşallah bu şeyleri kaldırır ve döner her şey yerli yerine. Hepinizi kutlarım buradan. Saygı selamım hepinize.
One-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.
Önceden Türkmeneli Uydu kanalı Altınköprü'ye, Şehitler Diyarına hoş gelipti. Ee, herkesin yeni yılı kutlu olsun. Tellahpar'dan Mendel'e kadar herkesin yeni yılı kutlu olsun, kutluram da. Ee, Türkmen bayrağımız daima yüksekte kalı. Ee, diyerim Allah'tan bu yeni yıl herkese mutlu yılı olu. Hastalarımıza acil şifalar, e, bir iş bulunsun. İnşallah, inşallah bu iki bin yirmi iki hayırlı ola ola herkese. Sağ olun, teşekkür ederim.
It's bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells.